Östrojen kremler cilt yaşlanmasını önler mi? Evet, önler. Peki herkese kullanılır mı? Hayır, herkese kullanılmaz. Çünkü östrojen kremler gelişi güzel kullanılacak ilaçlar değillerdir. Bir kere menopozdan önce zaten kullanılmaz. Çünkü zaten menopoza girmemiştir, yeterince östrojeni vardır. Menopozdan sonra da yine herkese kullanılmaz. Zaten hormon replasman tedavisi alması gereken bir kişi ise ve hormon replasman tedavisi almasında sakınca yoksa ve bu kişiler zaten hormon replasman tedavisi hali hazırda alıyorlarsa böyle bir durumda östrojen kremler zaten takipte olduğu için kontrollü bir şekilde verilebilir. Ama takipsiz bir şekilde gelişi güzel menopozdan sonra östrojen kremler kullanılmaz. Leke yapabilir östrojen kremler ve yüzde damarlanma yapabilir. Bu yüzden hastamız lekeye eğilimliyse ya da yüzü çok kırmızıysa, damarlanmaya eğilimliyse yine östrojen kremleri yüz bölgesinde kullanmayı önermiyorum. Tekrar hatırlatalım. Zaten hormon replasman tedavisi alan, takip edilen bir kadın doğumcu tarafından takip edilen hastalarıma sadece öneriyorum.